Dayı misafirim var.
Kimmiş?
Orhan. Bir de yanında Amerikalı var. Onu tanımıyorum.
Amerikalı. Ee, Amerikalıysa ya para demektir ya silah. Yani her halükarda <laughs> iyi değil mi? Çağır gelsinler bakalım. Vay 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 vay. Hoş geldin Amerikalı. Ya epey oldu görüşmeyeli ha?
Uzun zaman oldu ağam.
Vallahi benden iyi konuşun Türkçe ya. Ee, en son dağlarda dolanıyordun ceylan gibi. Seke seke ovaya mı geldin?
Dağda ya da ovada. Biz görevin nerede olduğuna bakmayız.
Ha, yani kedinin rengi önemli değil diyorsun. Mühim olan fareyi yakalamasıdır. Öyle mi?
Zeki adamsın. Orhan'ı tanıyorsun zaten.
Duymuşluğum var. Ama kısmet bugüneymiş. E hele buyurun. Oturun şöyle. Çetin, söyle çay getirsinler. Siz de dağıtın çocuklar.
Evet. Beni nereden duydunuz Sabit Bey? Onu anlayamadım.
Cezayir'e ettiğin ihanetten sebep duydum. Bir de Lokman'ı da sen öldürmüşsün.
Maşallah. Bu alemde dedikodu çabuk yayılıyor.
Alt mahallede ıslık çal, yukarıki mahalle düğün dinlesin. Öyle değil mi kardeş? İstanbul dıştan büyük görünür ama içten naboy elim kadardır.
Teşekkürler.
Lafı uzatmayalım. Hepimizin ortak bir hasmı var. Adı da Cezayir Türk. Onun öldürülmesi için buradaki üç kişinin güçlerini birleştirmesi gerekiyor.
Benim kimseyle bir şey birleştirmeye ihtiyacım yok Amerikalı. Ben senin taşeronun olmam.
Böyle boş konuşmalara harcayacak vaktimiz yok. Bir an önce bir plan yapıp Cezayir'i ortadan kaldırmamız gerekiyor. Onun yerine burada oturmuş iki adamın atarlanmasını izleyemem ben. Sen uyuşturucu işi yapıyorsun Sabit Bey. Çok büyük miktarlarda mal da getirdin. O yüzden iyi bilirsin ki bir mal bir tonu aşıyorsa mutlaka çok ortaklıdır. Ve çoğu zaman da ortaklarını tanımazsın bile.
Bak hele. Orhan Bey'imiz neymiş de haberimiz yokmuş. Bildiğimizden daha tehlikeliymiş.
Biz de İranlıları aradan çıkartıp doğrudan Afganistan ve Pakistanlarla çalışmaya başladıktan sonra Orhan Bey'le bir takım ortaklıklar yaptık.
Şimdi de benden umudu kesince geldin buraya yaslandın öyle mi?
Dikkatinizi çekerim Orhan Bey. Aynı masadayız.
Benim sebeplerim bambaşka.
Tarih sebeplerden önce sonuçları yazar Orhan Bey. Tarihe geçecek olan sebepleri de sonuçta kazanan kimse o yazdırıyor.
Bu birliktelik çok güzel olacak beyler. Sabit'in insan gücü, Orhan'ın işi dolayısıyla Türkiye ve Orta Asya'ya yayılmış organizasyonu ve Habib'in cesaretiyle bu masadakiler çok iyi bir takım oluşturacaklar.
Ne sığar ki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.